Başlarken çok küçükten başladık. Hani her şey çok güzeldi, her şey okeydi. Her zaman her şey çok güzeldi. Ve en güzel duygularımı ben bu odanın içinde yaşadım. Kendi odamda yaşadım. Yani ne bileyim, bir garip oldum yani. Özellikle.
Yine yoksun, benim olan her şeyi çok görüyorlar bana dur.
Korkuyorum ne var? Düşe kalka büyüyoruz işte. Biraz yaram var ama geçecek bu gidişle.
Oğlum, burada bu kadar fazla kişiyiz. Kesin korona vardır sizde. Açın elleri. Açın elleri. Döküyorum. Dur, elim gözüktü gene. Hiçbir zaman başaramadım şu elimi göstermemeyi. Döküyorum.